Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda.
Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana.
Zalimler pusudaydı, bedenim paramparça.
Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşım olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıra olsun.
Devrim şehidimiz Uğur Mumcu anısında toplanmış bulunmaktayız. 23 Ocak 1993 Ankara. Karlı sokakta karanlık ayaz. Ankara'da karlı sokakta dış görünüşü mütevazı bir araba. Sabahı bekler. Ocak ayında altında bomba. Ankara'da karlı sokakta üşür bir araba. Düşünür, gecenin karanlığında altında bomba. Yapanları, yıkanları, uyuyanları, uyumayanları, hainleri, kalleşleri, işbirlikçileri, maşaları düşünür. Gölgeleri, gölgelerin arkasındakileri, gölgelerin üstüne yürüyenleri, görürmüş gibi yapıp sırtı sıvazlananları, gerçeklerin gece karanlığına düşünen gölgelerini düşünür. Ben özgürlükçüyüm, ben insan hakları savunucusuyum. Ben terörün karşısındayım. Ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Öyleyse vurun, parçalayın. Ben parçamdan benim gibiler, beni aşamayacaklar, aşamayacaklar çıkacaktır. Denizli Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bizler biliyoruz ki insanları hapsedebilir, katledebilirsiniz. Ama fikirleri hapsedemez, katledemezsiniz. Bu düşünceyle sevgili Uğur Mumcu'yu anarken onunla aynı şekilde kaleminden korkmadan yazan devrim şehitlerimizi yine Uğur Mumcu'nun kaleme aldığı bir şiirle yad etmek istiyorum. Kalemler vardır, sömürünün, vurgunun zırhıdır. Kalemler vardır, özgürlüğün, barışın silahıdır. Kalemler vardır, gençlerin idam kementlerinde kırılır atılırlar. Kalemler vardır, resmi belgelere durmadan imza atar. Ve kalemler vardır, yılmadan, usanmadan, eğilmeden, bükülmeden yazar.
Atatürkçü Düşünür Derneği gençleri olarak Uğur Mumcu'nun söylediği gibi bizler Atatürkçüyüz. Madde 1'e göre emperyalizme ve kapitalizme karşı koyuyor. Madde 2'ye göre uşak olmuyoruz. Ne Amerika'ya, ne Sovyetlere, ne Çin'e, ne Avrupa'ya uşak olmuyoruz. Madde 3'e göre Kuvayi Milliye ruhuna sahip emperyalizme ve kapitalizme karşı halkı örgütlüyor ve başımız dimdik duruyoruz. Tam bağımsızlık ilkesinden bahsediyor. Atatürk ilkeleri için inkılap değil devrim diyoruz, devrim.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Çevirdim anahtarı apansız bir ölüme. Şarapnel parçaları saplandı ciğerime.
Ucuz can pazarıydı, kan doldu gözlerime, kan doldu gözlerime.
İsimsiz korkuları katmadım yüreğime.
Bembeyaz doğruları yaşadım ölümüne.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun.